Kayseri'de üretime başlanan ve Avrupa'da bayilik kuran AC Bedding, Kumsmall AVM'de reklam yüzü tanıtımını gerçekleştirdi. Kayseri'de üretime başlanan ve Avrupa'da bayilik kuran AC Bedding, Kumsmall AVM'de reklam yüzü tanıtımını gerçekleştirdi. Reklam yüzü tanıtımını üstlenen Vilma Elles, AC Bedding hakkında şunları söyledi.
Biz şimdi burada gerçekten çok beğendim. Kayseri Uluslararası Mobilya Fuarı, Avrupa'nın en büyük mobilya fuarı.
Evet.
Çok çok büyük. Yani burada çok uzun gezmek lazım. Kayseri zaten biliyorsunuz ticarette her zaman ön planda ve gerçekten çok başarılı. Bütün dünya ihracat yapan bir
Şirketlerin bir arada olduğu bir yer.
aynen bir bölge. Gerçekten çok beğendim.
Evet.
Daha önce Kayseri geldim.
Evet.
TRT için bir çekimi vardı. Kayseri çok beğeniyorum. Otelden mükemmel bir manzara var bu işte kulenin olduğu yerde.
Bir de Erciyes Kayak Merkezi, yani Avrupa standartlarında artık bir şehir olmuş.
Çok yarın Erciyes'e gideceğiz.
Ben uçaktan izledim.
Evet.
Hakikaten siz de izlemişsinizdir. Kayseri'nin yapılanması falan.
Evet.
Bir de sizler için sürpriz hazırlandı. Nasıl buluyorsunuz ürünü?
Wow. Gerçekten çok beğendim. Yani benim için burada bir hayali gerçekleştiriyorum. Çünkü ben de uzun yıllardan beri böyle bir yastık üretmek istiyorum.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz gece yatarken yastığa yüzümüzü dayanıyoruz ve böyle çok yastığın gerçekten çok iyi kalitede olması lazım.
Evet.
Çünkü kirişiklik olmasın diye gerçekten çok iyi kalite olması lazım.
Evet.
Burada biz bunu ürünü inşallah Allah'ın izniyle çıkartacağız.
Evet. Bunu da Avrupa'nın birçok ülkesine açılacak. Buradan Hacı Arga'ya ve çiftçi ailesine de selam yollayalım.
Evet. Evet.
Gerçekten çok önemli bir hizmet bu aslında.
Kesinlikle. Ben de zaten uzun yıllardan beri hep düşündüm ki yani Türkiye bu kadar yani önemli coğrafik bir noktada bu da Avrupa ihracat yapan bütün şirketleri tebrik ediyorum.
Evet.
Çok çok güzel. Yani Türkiye'deki diziler zaten Türkiye'deki kültürü bütün dünya tanıttı.
Evet. Evet.
Ve Türkiye'nin yaşam tarzı, Türkiye'nin kültürünü bütün dünya tanınmış, yani yakından tanınmış oldu.
Evet. Evet.
AC Bedding yönetimiyle devam eden tanıtımda Vilma Elles ile birlikte AC Bedding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çiftçi de açıklamalarda bulundu. Müşteri portföyleri ile ilgili bilgi veren ve Avrupa'ya yönelik bir mağaza olduklarını belirten AC Bedding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çiftçi, TV Kayseri mikrofonlarına bilgi verdi.
Bizim zaten müşteri portföyümüz tamamen Avrupa'ya yönelik. Bizim bütün mağazalarımız Avrupa'da olacak. AC Bedding 1961 bir Avrupa markası oluşturmak istemiştik biz. Avrupa'da bayilikler üzerinden, mağazalar üzerinden aynı bu konsepte bütün Avrupa'da hedefimiz bütün Avrupa'da bu mağazayı açmak.
Şu an sayımız gitgide artıyor. Stuttgart'ta, Frankfurt'ta bayilerimiz başladı. Bu yıl sonuna kadar 10 mağaza açmayı planlıyoruz. Ürünlerimiz hep doğal ürünler, orta ve üst grup ürünler. Kaliteden hiç taviz vermedik. Türkiye'de en iyi ürünü üretip Alman markası adı altında bütün Avrupa'ya satmayı planlıyoruz.
AC Bedding üretimlerini ve yönetiminin Kayseri'den yürütüldüğünü, Kumsmall AVM ile aynı döneme gelmesinin büyük bir şans olduğunu söyleyen ve otellerle de konsept çalışmalarında da bulunacaklarını söyleyen AC Bedding Yönetim Kurulu Başkanı sözlerine şöyle devam etti.
Şimdi biz AC Bedding olarak iki dost aile olarak kurduk bu projeyi. Sonuçta Kayseriliyiz. Kayseri'de bu fikir meydana geldi. Aynı döneme denk gelen Kumsmall AVM'de bizim için burada olmazsa olmaz bir durum oluşturdu. Sonuçta Avrupa'nın en büyük mobilya alışveriş merkezi burası. Burada özellikle yer almak istedik. Özellikle dış ticaretçilerin buraya çok geldiği, yabancıların çok ziyaret ettiği bir AVM'de olduğu için bu konseptimizi, bu mağazamızı özellikle de bayilik vereceğimiz süreci burada en iyi şekilde ifade edebileceğimizi düşündük. Hem de Kayseri'de olduğumuz için burada da merkez olarak görmek istedik. Bütün organizasyonu da buradan yönetiyoruz. O yüzden Kayseri'deyiz. Türkiye'de sadece Kayseri'de bura olarak kalacak ama bütün Avrupa'ya buradan yayılacak.
Oteller ile konsept çalışmaları yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii otel konseptimiz de var. Direkt otellerle proje bazlı girip bütün tefrişatını yapacak şekilde projelerde yapıyoruz.